Ten'im'deyiz. Ten'im, hacca ve ümreye gelen misafirlerimizin ümre yapmak için ihrama geldikleri önemli bir nokta. Harem sınırları var. Harem-i Şerif'in etrafında. Harem sınırlarını gösteren bir nokta Cirane, bir nokta Ten'im, bir nokta Hudeybiye. Ten'im, Harem-i Şerif'in etrafındaki harem sınırlarının en yakın olanı. Burası Mekke-i Mükerreme'ye beş altı kilometrede. Hacca ve ümreye gelenler, Allahü Teala'nın misafirleri burada durdukları süre içerisinde ümre yapmak istediklerinde mikat sınırının dışına çıkmaları gerekir. Dolayısıyla ya Cirane'ye ya Hudeybiye'ye veyahut da Ten'im'e gelmeleri lazım. Ten'im, Harem-i Şerif'e en yakın olan sınır olduğu için genellikle buraya gelerek ihrama girerler. Ten'im'e gelinmesinin bir diğer sebebi de aslında bu da bir sünnettir. Şöyle ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz geldiğinde Hazreti Ayşe annemiz ümre yapamamıştı. Peygamber aleyhisselama ya Resulallah ben ümremi yapamadım diye özrünü beyan ettiğinde Efendimiz aleyhisselatü vesselam onu ihrama girmesi için kardeşi Hazreti Abdurrahman radıyallahu anh ile birlikte buraya gönderdi. Ve burada Hazreti Ayşe annemiz telbiye getirip niyet edip ihrama girmiş oldu. Böylece burası Peygamber aleyhisselamın Hazreti Ayşe annemizi ümre yapmak için gönderdiği bir yer olduğu için bu yönüyle de sünnet işlenmiş olmaktadır. Ten'im'de vuku bulan İslam tarihindeki önemli bir olay ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'deyken tabi düşman da uyumuyordu. Bir takım hile ve desiselerle ashab-ı kiramı sıkıntılara duruma düşürüyor ve Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimiz'i üzüyorlardı. Peygamber Efendimiz'den düşmanlar gelip biz Müslüman olduk, kavmimize İslam'ı ve Müslümanlığı öğretmesi için bize muallim gönder diyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çeşitli yerlere, isteyenlere Kur'an'ı ve İslam'ı öğretmek için muallim sahabeler gönderiyordu.
İşte onlardan birisi de Hazreti Zeyd bin Desinne ve Hazreti Hubeyb radıyallahu anhuma idi. Onlar da pusuya düşürülenlerden oldular. Aslında onların derdi İslam'ı anlamak ve öğrenmek değildi. Ve onları şehit ettiler. Hatta onlara şehit etmeden önce dediler ki, siz ister misiniz şu an yerinizde bu işlerin başına gelmesine sebep olan Muhammed Aleyhisselam olsun? Haşa, böyle bir teklif yaptılar. Onlar dediler ki değil bizim yerimize gelmesi, ayağının altına bir diken batmasına bile biz razı olmayız. Bizim canımız gitse de dediler. Ve şehit edildiler. İşte onların şehit edildikleri, asıldıkları yer burasıdır. Onların durumunu Cenab-ı Allah Habibine bildirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların şehadetinden haberdar oldu. İşte o sahabe efendilerimizin de şehit edildiği hadisenin yaşandığı mıntıkada yine burasıdır. Hacı ve ümrecilerimiz açısından genellikle burada bulunduğumuz sürece sıhhati kuvveti yeten hacılarımız, ümrecilerimiz hemen hemen her gün ümre yapmak için buraya gelirler, ihramlarını giyerler, niyet ve telbiyelerini getirirler. İhram namazını burada, buraya Hazreti Ayşe Mescidi de deniliyor, Tenim Mescidi de deniliyor. Burada namazlarını kılar ve tekrar Harem-i Şerif'e ümre yapmak üzere giderler.